Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Günah işleyen biri güzel rüyalar görür mü? Şimdi bir arkadaşım birkaç tane soru yazmış, tam 3 tane soru yazmış. Onun sorularını cevaplayacağım bu videoda. Bir insan günah işlemesine rağmen güzel rüyalar görüyorsa ne düşünmeliyiz? Bunu günahkar biri güzel rüyalar görür mü? Arkadaşlar, rüyalar hayatınızın her anından, her halinden cevaplar, mesajlar içeren yapılardır. Tabii şeytani rüya vardır, rahmani rüya vardır. Rahmani rüyalar Allah'tan gönderilen mesajlardır. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bir insan günahkar olsun ya da olmasın ya da günahkarı, hani bazı insanlar vardır, defteri kapanmıştır. Ne sevap yazılır ne günah yazılır arkadaşlar. Bu insanlara Allah ne diyor? Kur'an'da biz onların gözlerini, kalplerini mühürledik diyor. Yani artık günah da yazılmaz, sevap da yazılmaz. Onlar farklı seviyededir. Günahkarın en üst seviyesidir arkadaşlar. Bir insan günahkar olsa da, Allah'a küfür de etse, Allah'a inanmasa da, hatta işlenebilecek bütün günahları işlese de güzel rüyalar görür mü? Görür. Neden görür? Çünkü para kazanacaktır. Güzel rüya olarak et rüyası görür, değil mi? Para kazanacağına haber verir. Ya da sevdiği kişiye kavuşacaktır. Sevdiği kişiyi görür. İşte onu öptüğünü görür. Ya da bebek sembolü görür, sevinir. Ağlama sembolü görür. Yine sevinmekle alakalıdır arkadaşlar. Yani belli başlı semboller var. Bu dünyada yaşanabilecek belki bütün güzellikler ona nasip de olabilir. Hani Allah'a inanıp inanmaması önemli değildir. Çünkü hangi konuda önemli değildir? Bu dünyada iyi bir şey yaşaması için Allah'a inanıp inanmaması o konuda önemli değildir. Çünkü Allah çabaların karşılığını verir. Çaba dua yerine geçer sevgili arkadaşlar ve Allah adaletli olandır. Tabii şu anlama gelmez yani. Biz inananlar olarak bizim kategorimiz farklı. Yani inanmayanlar farklı kategoride, inananlar farklı kategoride. İnananlar, Allah'a inananlar iki dünyada da, ahirette de dünyada da kazançlı olanlardır. İsterse dünyada fakir olarak yaşasın. Yani gerçek budur. İslam inancına göre böyledir. İnanmayanlar bu dünyada kazanabilirler, kaybedebilirler ama ahirette kaybedecek olanlardır. Yani sevgili arkadaşlarım, inanmayanlar ya da günahkarlar güzel rüyalar görürler mi? Evet. Güzel rüyalar nedir? Maddi açıdan güzellik veren, haber veren, güzel haberler veren rüyalar vardır. Aşk anlamında ya da yaşanacak diğer güzellikleri haber veren rüyalar vardır. Ama inanmayanlar Allah'ın sevgisini bildiren, Allah'ın seni seviyorum dediği rüyalar vardır. Kuluna sevgisini ilettiği rüyalar vardır arkadaşlar. Örneğin namaz kılmak. Rüyada namaz kıldığını görmek. Herkes göremez. Bu rüya çok üst düzey bir rüyadır. Ben göremedim örneğin rüyada namaz kıldığımı pek gördüğümü hatırlamıyorum. Bir cemaat gördüm vesaire.
Tabii ama yani günah işleyen biri görür mü? Görür. Çünkü Allah çabaların karşılığını verir. Çaba dua yerine geçer. Allah kendisine küfreden birine de ya da inanmayan birine de emeklerinin karşılığını verir. Onlardan intikam almak istese ya da onlara zarar vermek istese, onlardan gözlerini alsa, görme yetilerini ellerinden alsa ne yapabilirler? Hiçbir şey yapamazlar arkadaşlar. İstese bütün insanları cezalandırır mı Allah? İstese cezalandırır. Ama adaletli olandır. Ben imtihan edeceğim diyor. İmtihan kıldım bu dünyayı diyor. Ondan sevgili arkadaşlarım, neydi soru? Bir insan günah işlemesine rağmen güzel rüyalar görüyorsa ne düşünmeliyiz? Allah'ın adaletli olduğunu, Allah'ın herkese hak ettiğini verdiğini düşünmeliyiz. Adaletlidir çünkü. O bana inanmıyor, o bana küfrediyor diyerek onun hakkını boşa çıkarmaz. Zaten zarar vermek istese zarar verir. Ama bir iş kurmak istemiştir, para biriktirmiştir, emek vermiştir, onun karşılığını verir. Dua ederseniz Allah'a emeğinizin daha fazlasını alabilirsiniz arkadaşlar. Böyledir. Çünkü Allah kullarına karşı cömert olandır, adaletli olandır. Yani şöyle söyleyebilirim. Dua etmenin önemi nedir? Sevgili arkadaşlar, en iyi seçenek. Yani her zaman seçenekler vardır. İyi ve kötü. İyinin de iyisi vardır. Dua ederseniz Allah sizi sizden daha iyi bilendir ve istediğinizin daha iyisini verecek olandır. Dua en iyi ihtimali size getirir sevgili arkadaşlarım. Sorunun cevabı da böyle, görüşürüz.